Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Egg Wars oynuyoruz ve yanımda Serputille var. Sarp'cum hoş geldin.
Abi sen ne ayaksın ya? iki üç gündür video çekmiyoruz.
Aynen, neredesin Sarp? Hep uyuyakalıyorsun değil mi? Terbiyesiz herif.
Yok abi ne uyuması ya, ben uyumam ya.
Merhaba. Merhaba, nasılsınız?
Ya abi sen de iyice turuncuya döndün ha.
<laughs> Bakayım bizim takımdan mı? Aa, oha yok lan, Ali abi gelmiş.
Yok abi. Ye- <laughs>
Bizim takım. Oğlum o kıyafet de öyle. Adama bak.
Abi bir dakika, overpowered items falan oy veriyorlar bak, deli etmesinler beni.
Ya başlarım senin item'ına ya. Kit selection.
Normal items.
Yani lan tam kiti seçecektim.
Normal.
Taklaya geldik. Tamam, normalden başlıyoruz ya. Sıkıntı yok.
İnşallah abi. Biz gene
Bu arada abi bizim gazinocu gelmiş. Şşt, selamun aleyküm.
aynen gazinocu gelmiş bir.
E yaranamadım. E yaranamadım. E yaranamadım yavrum. Yaranamadım. Adam demir atıyor. Baya bonkör çıktı Sarp.
Aynen abi gazinocu.
<laughs> Şu kartımı al da buralarda harcanma. Terbiyesiz. <laughs>
Abi bir de Ali abi gelmiş, şuna bak ya.
Ali abi gazinocularla oynuyoruz arkadaşlar bugün. Hadi bakalım. Bir önceki bölümde aynen bir önceki bölümde Sarp çok fena patlamıştık.
Evet ama bizim takım üç kişi. Tuzak kurulu.
Tuzak kurmuşlardı. Bu bölüm intikam yine soğuk yenen bir yemektir diyoruz ve olaya giriyoruz arkadaşlar.
Kesinlikle abi, ben şimdi sol tarafı ortaya yavaştan gidiyor. Biz de bir ortaya topuklayalım abi.
Abi bence de aynen e, level iki mi? Tamam, okey.
Ya overpowered item ne ya?
Şimdi Allah cezanı vermesin. Ne yapacağız abi? Neyse biz bunda da alırız ya. Sıkıntı yok.
Aynen. Neyse ki iki kat can yok.
Aynen aynen. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sarp moralini bozma kardeşim.
Oy otuz ikiye demir. Bir dakika. Çok güzel.
Vay, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar şimdi ben bir tane balta aldım Sarp.
Şimdi tamam. Ben de bir balta alacağım. Bir de öküz gibi yemek kasacağım.
Aynen öyle kardeşim. Şimdi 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 ben bir tane kazma alayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz.
Tamam.
Şimdi
Abi deli, deli gibi blok al, gidelim ortaya.
evet. Abi deli gibi blok aldım. Bir de yemek alayım Sarp, geliyorum.
Aynen, dur bakayım. Ben ne alsam? kırk sekiz biriktireyim be.
Şimdi abi bunu hiç kapatmamışız. Gözünüzü seveyim ya. Bu ne abi?
Abi deli, deli gibi blok al abi. Deli gibi.
Aldım aldım bir ton.
Daha çok blok. Don, don.
Doğucuk doğucuk doğucuk. <laughs> Arkadaşlar şimdi şuradan şurayı ben bir kapatacağım. Egg Wars'u özlediniz mi taklacılar? Yorumlarda yazın bakayım. Birkaç gündür çekememiştik.
Aynen.
Yazın abi yazın. Egg Wars'ta biz destan da yazdık. Taklaya da geldik. Takla da attırdık. Sıkıntı yok.
Aynen öyle abi, hadi ortaya yol.
Tamam okey. Şimdi şuradan bir yol çekiyorum Sarp.
Çek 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 çek. Süper, millet deli gibi kapışıyor.
Tamam kardeşim. Onlar kapışırken biz indireceğiz Sarp. Oha.
Oo müthiş.
Red gitti. Tamam okey.
Müthiş.
Ne kadar az düşman o kadar iyi arkadaşlar. Hop.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ali abi nerede?
Abi Ali abi base'de kasıyor.
Oğlum. Şşt.
Abi buradan tepeye doğru çıksana.
Ali. Ali.
Yukarı çık.
Oğlum öyle bak şekil yapma bana bak. Böyle gazinom var diye.
<laughs>
Terbiyesiz.
Yukarıdan devam et abi. Yukarı çık biraz.
Hı, neyse sesim geliyor bana olsun hadi.
Aa!
Oha.
Bizim, bizim gazinocu deli çıktı Rıza baba.
Sarp sesim geliyor bana.
Dur tamam bir dakika.
Ge- geçen bir videoma arkadaşım birine yazmış biliyor musun?
Hallediyorum.
Selim abi bana sesin geliyor.
Ne yazmış?
Sana gelecek tabi. <laughs>
<laughs> Ulan.
Lan terbiyesiz.
Selim abi sesim bana geliyor.
Lan çok troll adamlarsınız ya, hadi bakalım. <laughs>
Abi abi tamam ortaya atladık, tamam tamam tamam.
Hop. Green gitti abi. Green gitti. Ali abi kapıyorsun değil mi? Adamın ismini de Ali koyduk değil mi ya?
Abi maviyi kırmaya gidiyorum.
Oha! Manyak mısın oğlum sen?
Manyak falan değilim. Pro'yum.
Oha! Oha herif. Ulan neyse tamam ben Diamond'lara...
Kırdım.
İşte bu be!
Sen Diamond al dön abi.
Tamam iki tane. Kaç tane var üzerinde?
Bu mavi takım güçlü. Bunların başını erkenden ezeceksin.
Vay Sarp'tan e, güzel sözler arkadaşlar.
Süper. Tamam yeşiller burada, ben dönüyorum abi.
Tamam dön abi. Dön dön.
Bunlar kapışsın, birbirini yesinler.
Alright. İşimize gelir Sarp.
Aynen. Of abi mavi gitti ama yeşil takım çok güzel oynuyor.
Aa bak biri geliyor.
Egg'leri yok. Burada avantajlı biziz. Biz ee, aldık eşyalarımızı. Dönelim.
Aynen aynen. Sarp buradan biri geliyor ama. Aa bir dakika.
Kim geliyor?
Şşt, ne yapıyorsun lan? Terbiyesiz. Lan! Lan! Gel buraya gel buraya gel buraya.
Yeşil geliyor.
Nereye gidiyorsun lan? Abi Ege...
Oo süpersin abi, süpersin. Gel çabuk base'e gel.
Oo. <laughs> Tamam geliyorum Sarp. Geliyorum Sarp. Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum oğlum.
Diamond'ı tamir edemedim de altını tamir ettim.
Ya Allah cezanızı vermesin. Burayı kim kırdı ya? Dur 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 dur.
Tamam.
Sarp geliyorum abi.
Abi biz şimdi işimizi garantiye aldık.
Aynen öyle arkadaşlar. Nasıl ama? Ne dedim ben size? İntikam soğuk yenen bir yemektir demedim mi? Ha? Niye anonim oluyorsunuz?
Ama abi bak cidden iki tane kırmızılı iki tane yeşilli deli kapışmalar dönebilir. Adamlar da yolu kırdı. Al abi üç tane.
Hayır. Yok yok. Şey yaptım ya.
Heh, gerek yok.
Var bende. Aynen aynen. Şimdi.
Süper oldu. Abi yeşille red gitti. Cihan'ı da ben kestim. Tamam bak iki yeşilli şu an Cihan'da. Diğerleri red'de. Bizim eleman ortaya gidiyor.
Aynen. Gazinocu abi nereye gidiyorsun ya?
Manyak çıktı o. Dur ben şunu iki yapayım abi.
Aynen iki yap abi sen onu.
Bir de obsidyen mi yapsak acaba?
Obsidian olabilir aslında ya. Ha, sol tarafımız şey ya.
Aa bizimki kesti.
Sen tamam, süper.
Kesiyor. Oo.
Abi ne iş?
Gaz
Tarihin tarihin en kısa Egg Wars'u mu olacak bu Sarp? Oha, bizim gazinocu abi bak nasıl saldırıyor bak.
Gazinocu abi boruyu verdi ya yalayına.
Gazinocu.
Gazinocu abi ne yapıyor ya? Oha vallahi gidiyor ha. Ha yok.
Manyak psikopat çıktı Rıza Baba.
Yok ortadaki. Biz de gidelim ona. Şunu iki yapayım gidelim ortaya.
Tamam tamam gidelim abi.
Hatta sen yavaştan git, geliyorum ben.
Şimdi.
İki yapıp geleceğim. Biriksin hani burada.
Tamam okey. Gidiyorum abi ben o zaman.
Tamam.
E yaranamadım.
Ortanın, e, ortanın egemenliğini alalım da.
Aynen, bunlar böyle tırtolar gelişmesinler ya.
Aa dönüyor Rıza Baba.
Rıza Baba.
<laughs> Rıza Baba da değil de adam. Gazinocu.
Gazinocu, Ali Baba, Rıza Baba.
E yaranamadım.
E yaranamadım. Yaranamadım. Abi canım gitmesin. Burada her an kapışma yapabilirim. Geldim oğlum. Geldim lan. Siz kime şekil yapıyorsunuz ha? Siz kime şekil yapıyorsunuz oğlum?
Abi nereye gidiyor?
Siz kime şekil yapıyorsunuz be?
Abi abi gözünü seveyim bir dakika geliyorum.
Gel abi. Oha, iki kişi çıktı. İki kişi çıktı Sarp.
Abi iki kişi çıktı tabii. Dur uzaktayım.
İki kişi. Lan! Lan!
Uzaktayım abi, öleceksin.
Lan öleceğim.
Öleceksin.
Öleceğim, öleceğim.
Abi abi gözünü seveyim.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Kaç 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 kaç. Kaç abi.
Kaçıyorum. Tamam, geliyorlar.
Kaç.
Geliyorlar Sarp.
Kaç. Overpowered item olduğu için tek başına iki kişi kesemezsin abi şu an. İtemler güçlü ya.
Hmm.
Biz yok ortayı domine edelim, o yüzden geldik.
Tamam okey abi. O zaman şunları ben bir iki falan yapayım.
Hani al abi tüm diamondlar altınlar bizim.
Alright. Şimdi. Bunu da iki yapalım. Böyle kullanırız falan. E tamam, onlar buraya gelemeyecekler.
Aynen.
Eğer diamondlarını yaptılarsa sıkıntı.
Yapmışlardır büyük ihtimalle abi de.
E, elindeki diamond kazmam onun.
Abi onu altından da alır da.
Neyse tamam. Hmm, doğru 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 diyorsun. Ha.
Gel biz base'dekini mi arttırsak?
Sen base'dekini arttır, ben burada nöbet tutayım abi o zaman.
Tamam ben bir base'e gideyim. on bir tane var. Muhtemelen yirmi beş birikir. Sonra ben ok da yapayım. Bunları rahatsız edeyim burada.
Okey arkadaşlar. Sarp doğru söylüyor.
Taktik belli.
Şimdi.
Taktik belli.
Taktik belli kardeşim.
Taktik belli mi?
Bir o ikisi mi kaldı? Red de var bir tane.
Yok. Aynen bir eleman daha var. Oyun öküz gibi kastı.
Oo, adam de demir set çekiyor lan herif.
Ciddi misin?
Abi senin o diamond'ı bir an önce şey yapman lazım. Ben buraya kullanmayacağım bu diamond'ı.
Gazinocu. Gazinocu.
Şşt, gazinocu. Z C. <laughs> Evet, üstte de var mı lan acaba Diamond?
Gazinocu abi gitti kılıç aldı ya. Gazinocu abi gerçekten sığırmışsın.
<laughs>
Upgrade yerine gitti kılıç aldı. En deli olduğum tip bunlar.
Adam açmış gömleğinin böğrünü.
Zaten zaten öndeyiz ya. Zaten öndeyiz oğlum. Niye kılıç alıyor? Zaten öndeyiz.
Adam açmış gömleğinin böğrünü, bana oradan atıyor demiri, atıyor demiri, atıyor demiri.
Tamam. üç yaptım abi.
Tamam, üç mü?
Aynen.
on dört diamond da bende var ha.
Oo süper abi. Şu an istediğini alabilirsin. Red'e gidip istediğini al o Diamond'la. Çünkü buradaki üç.
Hmm, doğru diyorsun aslında ama ben set yapayım ya. Set yapayım, bekleyeyim. on sekiz. Tamam, okey. Set yapabilirim.
Ya ben de zaten şeyi bekliyorum.
Aa bir dakika. Şey yapayım lan.
Ne? Ne?
Şşş. Gel buraya gel. Aa, gel.
Rıza baba niye dibime giriyorsun? Gazinocu abi.
<laughs>
Bekle bir ben alayım. Zaten kılıcı almışsın.
Lan oğlum.
Ne aç adamsın ya.
Bir tane okum olması için neler vermezdim şimdi ya. Gel buraya, gel buraya, gel gel gel.
Adam mı kesiyorsun?
Adam kesmiyorum da herif demir set çekmiş şeyde.
O zaman Sarp Atilla o oku yapıp geliyor.
Kırmızı. <laughs> Abi bir ok yaparsam var ya direkt tag life ya direkt. Ben şimdi diğer tarafa geçiyorum. Ben ok yapacağım abi. Set met de yapmayacağım hatta. Direkt ok yapacağım. Seti yaparım.
Abi otuz tane okum var geliyor.
otuz tane okum var. Egi patlatmışlar abi burada. Gel abi gel gel gel. Ortaya gel. Domine edelim ortayı. Orta bizim hakimiyetimiz altına girmeli Sarp.
Kesinlikle kesinlikle.
yirmi. yirmi falan alalım.
Millet gerçekten set çekiyor.
Çeksin abi çeksin. Boş. Şimdi.
Ortaya gelmez değil mi o herif?
Yok gelemedi. Şimdi artık gelemeyecek yani artık öyle bir imkanı da yok. Lan az önce var ya okum olsaydı neler yapardım be.
Olsun be abi.
Sen canını sıkma be Takla King. Aa! Tepeden bize gidiyor Sarp.
Nasıl? Abi düşürüyorum.
Düşür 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 direkt düşür. Sana geldi.
Abi yardım et.
Tamam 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 okla oyala okla oyala.
Tamam o düştü. Tamam çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Düştü mü?
Hayır aşağı düşmedi de.
Nereye düştü?
Buraya düştü işte. Aha. Burada. Okla abi.
Okla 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 okla.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar çok komik ölmedi baba.
Abi çok komik oldu. Tam bir gerzekmiş. Niye geldi ortaya bilmiyorum da. Ge- gelse suç gelmese suç ama çok kötü geldi ya.
Abi bize yok, ortaya gelmedi o aslında. Ama niye atladı o ortaya o? Buradan ne güzel gidiyordu bize.
Ya abi ok yedi.
Ha sen ok, ha sen okla düşürdün.
Aynen.
E o zaman gerzek değilmiş oğlum, adam bize gidiyormuş direkt. <clears throat>
Ya abi bize gidiyormuş da gözü seveyim çok hatalı bence. Bence oyundan çıkmak istedi, o yüzden geldi.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan Sarp ya.
Abi şu an güçlü durumdayız. Birazcık daha beklemeliydi güçlenmeyi. Ne oldu oğlum?
<laughs> Yok.
Ha, sizi buradan var ya rahatsız edeceğiz de adamlar full set, dur.
Abi harbiden adamlar full set Sarp. Bizim bunlar var ya, bize bir gelseler. Gerçi oklarız da.
Aynen.
Yani yine de sıkıntı yani. Biz set yapmamız lazım Sarp.
Kesinlikle abi. Ben yirmi biriktirip gidiyorum.
Tamam, bizim şey çalışmıyor mu abi Diamond?
Çalışıyor abi.
E, oradan al.
Ben kırmızıdan alacağım gidip.
Tamam. <laughs> Olayınızı çözeceğiz oğlum.
Ha, bak kale mi çek?
Kaçamazsınız lan bizden terbiyesizler.
Tabii biz ahlaksızlar.
E yaranamadım.
E yaranamadım yavrum, yaranamadım.
<laughs> Ne yaptımsa yaranamadım.
Niye yaranamadı acaba ya?
Bilmiyorum ya Cankan abi.
Cankan abi niye yaranamıyorsun be? Yaransana.
Ah be Cankan abi. Benim sayemde ünlü oldun ya.
Ee,
Yani ulan kaç yıllık adamlara diyorum bunu yalnız.
Selim dededen rekt.
<laughs> Senin de deden Cankan'a rekt.
Aynen.
Ama var ya bir gün öyle bir şey olursa harbiden çağırırım yani. Böyle bir Minecraft Egg Wars falan oynarız Sarp.
Cankan'la.
Ha. Belki ulaşırlar abi. Belki yani ulaşılır. Bilmiyorum ya bir şekilde.
İnşallah abi. Cankan abi.
Düşünsene onlar şarkı söylüyor, biz ek patlatıyoruz falan.
Oy.
Muhteşem bir şey olmaz mı?
Aynen. Yaranamadım Sarp, yaranamadım.
Tamam. <laughs>
Sana diamond getirdim, yaranamadım. Şar- şarkı yazarım ha buna. Sana diamond getirdim, yaranamadım.
Süper.
Takla King'i kurtardım, yaranamadım.
E, bu-
Yaranamadım. Taklitçiler yaranamadım.
e abi bunlar şey yapıyorlar ya.
Kale yapıyor. Abi sen bir set çek. Ben seti çektim bak.
Tamam okey.
Set çek gel abi. Set çek gel.
E set çektim yaranamadım.
Abi şimdi onlar oku da yapacak ya. Sen bence bir bizim base'e gidip her şeyini tamamla.
Aynen aynen öyle yapacağım zaten.
Hatta bunu ben de yapacağım çünkü dönemeyiz bir daha. Okla indirirler bizi.
Kesinlikle abi.
Çabuk inelim. Hatta okları var be.
Oha ciddi misin?
Var.
Abi sıkıntıdayım o zaman ben.
Koş. Koş. Koş.
Hoppa. Tamam son anda.
Tamam ya, kale yapıyor. Bakmadı bile. Bizim gazinocu abi ne yapıyor?
Ya o bilmiyorum abi, takılıyor kafasına göre ya. Sen onu üç yapsana.
Abi bunu üç yapalım mı?
Yaptım.
Ay süpersin abi.
Evet. Oha ya, her tarafı çevirmişler ya.
Ha kale. Abi tepeden gideceğiz oraya. Hayır abi tepeden çevirmenin mantığını anlamıyorum.
Of güzel vurdum ha. Bizim elemana mı sıkıyorlar lan?
Alacaksınız boruyu.
Ya oğlum biz tepeye çıkıp gelirsek ne olacak? Siz oraları kapatıyorsunuz iyi güzel de.
Ha bir de bu kapatmanın mantığı ne?
Bizim
Tamam Egin yok. E biz geleceğiz.
ya işte boş.
Kapışacağız. Ya bir de öldürmek şimdi iki saat.
Boş.
Ama üç kişiyiz abi. Beraber gidersek.
Ya sen şeyi unut abi.
Ne?
Gazinocuyu. O kafasına göre takılıyor.
Aha gitti ortaya. Aa Diamond zırh almış herif.
Ha kafası. Ney?
Diamond zırh. Aa adamlar Diamond zırh almadan gider. Abi biliyorsun pizza haritasında adam iki saat ölmedi. Aynı olay.
Ya abi çok öyle yani sıkıntı olacaksa harbiden bırakır giderim ya.
Sadece çift kat kalp değil. Üçümüz gidersek alırız ama Diamond set çekmeden gidelim yani.
Abi gidelim o zaman, hadi gel. Ee, şimdi o zaman alt.
E bir kılıç alak da öyle gidelim abi.
Ha doğru lan. Kılıç almadan nereye gidiyoruz anasını satayım ya.
Kalkan da mı alsak? Gerçi gerek yok.
Kılıç kalkan oyunu. Kılı... Abi alabildiğim kadar ben blok alacağım o zaman. Tamam okey.
Aynen sen alabildiğin kadar blok al abi.
dokuz diamond var bende. Arkadaşlar şu karşı tarafa güzel bir operasyon düzenleyeceğiz.
Evet. Abi bayağı altın elma aldın mı?
Şey ne kadar? Balta ne kadar?
yirmi.
yirmi mi? Ee, ba- benim bayağı altın elmam var ya.
Ha, aynen. Tamam süper. Bende bayağı blok var.
Tamam arkadaşlar hadi bakalım.
Bunlara erkenden bir takla yapalım hadi bakalım.
Abi otuz iki altın elma, on iki etim var. Ee, sınırsız bloğum var.
Bakayım taklaya mı gelecekler yoksa kunduma mı? Bizimki diamond set çekiyor.
Ya of. Şimdi e, normal büyülü altın elma ne kadar?
Abi ona, ona gerek yok.
Tamam hadi gidelim abi o zaman. Gel.
Hadi gidelim. Gel abi arkadan başlıyorum yola ben.
Sınırsız altın. Tamam başla abi. Hemen arkandan ben de geliyorum Sarp.
Şu en tepeye çıkınca bir shift yapacağım görmesinler diye.
Tamam okey. E sen orada diamond yap anca.
Abi adamlar diamond set diamond set çekmeden gidelim.
Terbiyesiz. Biz burada operasyon düzenliyoruz hiç.
Gazinocu tırt çıktı.
Aynen. Gazinocu tırt çıktı Rıza Baba. Anons geçin lütfen.
Abi şuradan biraz ilerledim.
Tamam.
Aha gel abi shift yap.
Tamam okey.
Ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi bizim ek gitti. Bizim ek nasıl gider ya?
İn aşağı in, buradan in. Buradan in abi. Buradan in, çabuk in, çabuk çabuk çabuk.
Tamam tamam iniyorum iniyorum iniyorum.
Hatta şöyle atla. Aynen çabuk in abi.
Tamam indim. Ben de aldım.
Düşürdüm adamı.
Süpersin Sarp. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ya Allah cezanı vermesin. Tamam okey. Düşürdün mü?
Aa düşmedi herif.
Nerede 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 söyle bana. Ha.
Abi buraya buraya attım.
E aşağıda işte oğlum, görmüyor musun?
Ha abi düşürsene.
Allah cezanı vermesin.
Ben görmedim.
Ha öyle kurtulacaksın oradan değil mi sen? Ha oradan kurtulursun canım sen. Bekle orada hadi. Sarp diğerine bizim operasyon yapmamız lazım ha.
Ya bizim gazinocu tırt çıktı ya.
Ya aptal herif burada anca diamond yapıyorsun.
Ya biz sana operasyon yapıyoruz. Ege tut ya. Herif ortadan gelmiş ya.
Abi yok böyle bir olay ya.
Ya görseydik var ya okla indirirdik ya. Tam bir gerzek ya. Neyse ya ben bir şey demiyorum ya.
Sarp. Sarp ne yapayım lan?
Heh.
Üstüne atlayıp kırayım öldüreyim mi onu?
Abi bence diğerini öldürelim, o bir orada kalsın da bunun bloğu vardır ki.
Tamam onun bloğu var zaten ya.
Abi, abi sen operasyona devam et. Bu belki çıkar gelir. Bu belki oradan çıkmaya çalışır, ben onu indiririm, tamam.
Tamam sen bekle abi o zaman orada. Okey.
Tamam bekle, geleceğim ama oraya da yetişeceğim.
Tamam tamam. Ya Allah cezanı vermesin. Arkadaşlar görün. Ne oldu?
<laughs> Oldun mu oğlum?
Ne oldu? Düşürdün mü?
Çıkmaya çalıştı. Vurdum gene düşmedi. Kaldı aynı yerde.
E tamam kalsın abi aynı yerde. O, onun oradan çıkışı yok.
Tamam tamam.
O bitti ya. O, oy- oyunu bitti de henüz farkında değil o.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar. <laughs> Yalnız çok farklı bir oyun oluyor bugün. Bugün gerçekten çok farklı bir oyun oluyor. Bakalım sonumuz ne olacak hep birlikte göreceğiz arkadaşlar.
Abi, abi ben düşüyorum.
Nereye düşüyorsun Sarp?
Abi düşüyorum. Beni öldürüyor.
Ne? Lan aşağı mı atladın sen?
Aşağı atlamadım. Ya diğer herif yardım etti base'den.
Sakın sakın sakın.
A- abi herif şu an bizim base'de.
Gördüm. Nasıl bizim base'de ya?
Abi inip onu öldür be.
Sen öldün mü?
Yok ölmedim, aşağıda mahsurum.
Dur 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 dur.
Çıkmaya çalışacağım ama şu an herif bizim base'de. Sen onunla kapışırken çıkıp gelebilirim.
Abi. Tamam geliyorum Sarp. Tamam geliyorum abi.
Dönüyor musun base'e?
Aynen aynen. Tamam okey. Hadi bakalım.
Döndün mü?
Aynen aynen kapışıyorum. Gel gel gel. Gel. Çabuk çabuk.
Geliyorum.
Lan oğlum aşağı düşeceğim dur. Yapma yapma. Yapma yapma oğlum yapma. Dur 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 dur.
Geldim abi, geldim. Neredesin?
Tamam sık.
Geldim.
Sen oradan bir dakika. Evet geliyor peşimden geliyor. Gel buraya. Gel buraya.
Altı yeme abi.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya oğlum. Gel buraya oğlum.
Ok yeme abi. Ok yeme.
Tamam.
Bu yavaşlatan ok atıyor.
Tamam. Ta Aa, aşağı düşüyorum. Ya abi. Ya nasıl böyle bir şey?
Oha oha oha, ben de düşüyorum abi, ben de düşüyorum.
Sakın düşme Sarp. Sakın düşme Sarp.
Abi yavaşlatan ok atıyor lan, düştüm ya. <laughs> Abi ya.
Abi nasıl düştün gözünü seveyim ya.
Abi gene rekt dedik ya.
Don't hate me mi? I hate you.
Abi gene rekt dedik.
Don't hate me ne lan?
<laughs> Ya abi olacak iş değil ama ya.
Ya abi ne iş lan, iki bölümdür tarihin rektini yiyoruz ya.
Abi ama bak bu rekti ben unutmayacağım ya. Abi böyle bir şey yok ya. Köşede durmayalım dedim.
Arkadaşlar.
Bak kaçmaya çalıştım herifler ama bak cidden güzel taktik. Bak hoşlarıma gitti. Öyle güzel bir ok almışlar ki yavaşlatıyor ki. O aşağı doğru düşmene yakın sen yavaşladığın için kaçışın zor.
Abi sen o adamı nasıl çıkarttın yukarı?
Adam seni daha rahat düşürüyor.
O adamı nasıl çıkarttın yukarı? O adam nasıl çıktı yukarı?
Abi o adamı nasıl çıkarttığını, o adam şöyle çıktı. Base'deki adam bana ok attı. Ben aşağı düştüm, o çıktı.
E abi olaya bakar mısınız?
Ya abi bir şey söyleyeceğim.
Hayatta
Bak cidden aldıkları oka helal olsun. Bunu aklımızda tutalım. Bir dahakine kullanalım. Çünkü bu haritada çok işe yarıyor. Adamlar bizi yavaşlatıyor ki biz kaçamıyoruz.
iyi de bana bana sıktığı ok
Sonra bizi aşağı düşürüyorlar. Yani güzel taktik ama deli rek dedik.
bana sıktığı ok fırlatıyordu abi beni. Bilmiyorum yavaşlatanı ben.
Abi hayır, zaten fırlatma garanti de yavaşlatıyoruz da. Ben baktım tab'dan yavaşlık özellikli olanı almışlar.
Hmm. Soğuk su içelim. Soğuk Fanta.
İç abi iç. Hiç video bitiresim yok ha.
<laughs>
Şöyle muhabbet edesim var. Arkadaşlar rekt yedik.
Abi deli renk yedik. Ama bunun intikamı alınmaz mı?
Ya bunun intikamı var ya. Bana diyor ki sen Sarp tüm egg'leri kır. Tüm hepsini kes. Sonra oraya de ki sizin var ya alacağınız o kadar var ya. Ama abi baştan belliydi bu. Overpowered itemlara ayar oluyorum.
Aynen.
Biliyorsun bende de oynadık pizza. Videoyu bitirmedik. Ayar oluyorum. Overpowered istemiyorum ya.
Arkadaşlar bu rekt için bir şiir söyleyeceğim size. Bizi gıdıklarsanız gülmez miyiz? Ağlatırsanız ağlamaz mıyız? Ve egimizi kırarsanız eginizi kırmaz mıyız?
Oo, oha abi gaza geldim ha.
Bunu yazın arkadaşlar. Bu videoyu rez alın. Bu videoyu rez alın. Bir sonraki videoda bunun intikamı çok feci alınacak.
Ya bir dakika ama bir şey söylemek istiyorum. Tamam bekledik de her şey bizim sığır gazinocuyla başladı ha.
Evet. Sığır gazinocu. Kartını da verdi bana.
Sığır gazinocu, biz orada operasyona gidiyoruz. Ortadan gelen adam okla indirsene ya.
Ben yaranamadım diyorum. Adam bana diyor ki kartımı al, buralarda sürünüyorsun, gazinomda şarkı söyle. Terbiyesiz herif.
<laughs> Abi şaka maka adamların ok seçimi çok güzelmiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Bir dahakine biz de aynı okları seçeriz de o tamamen gazinocunun ortadan getirmesiyle başladı bu iş.
Aynen.
Yoksa biz ne güzel operasyonuna gidiyorduk.
Aynen. Aynen arkadaşlar. Kesinlikle ve bir sonraki bölümde artık olaya gireceğiz. Bu arada arkadaşlar Egg Wars beğenilerinizle birlikte devam edecek. Gerçekten bu seride bir efsane <laughs> olduk gibi bir şey oldu. Ee, gerçekten biz de çok keyif alıyoruz oynarken.
Aynen.
Ee, bayağı da bir bölüm oldu. elli bölümü geçti. Deli like'larınız geldiği sürece arkadaşlar Egg Wars'a devam edeceğiz. Bu arada Sarp'ta da çok güzel bir Egg Wars oynadık. Ee, hemen sağ üstteki karttan o videoya da gidebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok keyifli geçmişti.
Abi çıkmamış kart.
İşte oğlum sağda ya.
Abi çıkmamış.
Terbiyesiz. Sağda arkadaşlar şu an görüyorlar. Sağda. Benim üstümde hemen şu an. Buralarda bir yerde olmalı. Evet arkadaşlar <laughs> şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.